Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Captain Tsubasa Dream Team ile karşınızdayım. Biliyorsunuz Cuma günü itibariyle yeni güncelleme geldi. Yeni Japon Ligi oyuncuları geldi. Bunların analizini yapacağım ve ne gibi eventler geldi, neler geldi onları göstereceğim. Şimdi öncelikle şuradan bir introyu izleyelim. Evet, devam ediyor J League oyuncuları.
俺ががっちり守ってやるよ。
Igawa'nın abisi Hayato Igawa,
どんな相手も止めてやるぜ。
Makoto Soda, Makoto,
守りもできる点取り屋の本領発揮だぜ。俺にできることを全力でやってやる。
Sorimachi, Izawa,
エントリアの意地を見せてやるぜ。
Kisugi
ゴールはこの俺に任せておけ。
ve Yamada. Oyuncular bunlar arkadaşlar. Evet, oyuncuları gördük. Şimdi önce shop'a gelenleri bir görelim. Shop'ta J League'le ilgili bir madalya kullanacağınız kısım var herhalde. Ya da durun bakalım oyuncular mı var? Yeni bir şey var ama. Evet, J League madalya 2. Kazandığınız madalyalarla buradan alabildiğiniz kadar bunlardan alın arkadaşlar. Demek ki madalyaları kazanacağımız bir event var. Onlara da bakarız. Gerçi şeyden de kazanıyorsunuz. Bunu transfer attığınızda kazanıyorsunuz sanırım. Event'ten ziyade. Transferden olması lazım, evet. Dream Ball Exchange Shop. Buraya yeni formalar gelmiş. Ben formaya DB atmıyorum şahsen. Atmak isterseniz bakın bunlar var. Burada da yeni özel hareketler. DB ile almak isterseniz bakın Skill Removal Cards. Katagiri'yi nereden alıyorsun abi diye soranlar olmuştu. Bakın onu da şuradan almıştım. Şurada Munemasa Katagiri var bakın. Buradan almıştım. Arada böyle veriyorlar işte, verdikçe almanız gerekiyor. Ana menüye dönelim. Şimdi önce şu hediyelerimi bir alayım, değil mi? Bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hediyelere bakalım. Bayağı bir şey alacağız herhalde.
Bu şekilde 50 tane mi? SR artı. Yuh. 50 Dream Ball. Apology, Apology. 52 tane mi Dream Ball gelecek buradan? Evet. Gayet güzel. Gayet hoş. 300 dB'yi geçeriz diyordum rahat ama hatta belki 400'ü buluruz diyordum ama bu gidişle 10 da geçeceğiz. Notice kısmına bir bakalım. Notice kısmında bugün gelen şeyler var işte. Bunlara şimdi bakacağız zaten. Dream Collection, yeni DC, Super Dream Collection. Vay, dördüncü adımda %30 ihtimalle bir tane verecek. %30 ihtimal ama. Bu Quiz Challenge neymiş ya? Orijinal senaryo, yeni bir senaryo geliyor. J League oyuncuları. Menülerden de bakacağım şimdi de. Şu neymiş? Facebook sayfasına gidip soruları cevaplayın diyor. Yani karşılığında bir ödül veriyor musun? Herkes orijinal karakter şunlardan birinin Black Ball'unu mu kazanacak diyor. Evet. Alfredo Di Piazzolla ve Diego Rossi. Bu ikisi mi gelecek? Gelsinler bakalım. Yine Club'ın yeni oyuncuları olarak hediyeler. 30 SSR Black Ball, 50 SR. İkisi içinde. Buradan follow derseniz bu Black Ball'ları kazanacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Story moda bir girelim bakalım neler var burada yeni gelenlerden. Yeni gelenlerden neler var? World Challenge yine gelmiş. Bunu unutmayın. Günde 5 DB hiç yoktan kazanırsanız. Bir öncekinde ben hepsini yapabilmiştim ama bilmiyorum bu sefer ayarlayabilecek miyim öyle. Çünkü iyi ayarlamak lazım. En düşük oyunculardan başlayıp yükseğe doğru gitmeniz lazım ve işte maç fazla kaybetmemeniz lazım. Şimdi burada şu daha önce devam eden event. Bu ne veriyor? Her gün bir kere yapacaksınız. Ve işte Black Ball veriyor. Günde bir kere. Aç karnına, tok karnına <laughs> fark etmiyor. Senaryo. Burada bir senaryomuz var. Buradan DB'leri toplayın. Bu da J Lig'de. Bunda ne varmış? Madalya mı veriyor?
Geçen seferki gibi ya. Her gün bir maç. Evet. Her gün bir maç yapacaksınız ve ödüller kazanacaksınız. 14 Dream Ball'a kadar vereceğiz diyorlar. Mesela bugün ne veriyormuş? Bunları veriyormuş. Yamada geliyor. Yamada kutulu olarak geliyor. Matsuyama'nın 20 SSR Black Ball almış olacaksınız. Bayağı bir şey veriyorlar yine arkadaşlar. Event kısmı bu şekilde. Bol bol bunları yapıp işte DB kasacaksınız, Black Ball kasacaksınız. Nasıl kasacağız diyorsunuz. İşte böyle kasacaksınız arkadaşlar bunları yaparak. Şu an burada başka bir şey görünmüyor. Ana menüye dönelim ve oyuncuların analizini yapalım. Ben hala atmıyorum biliyorsunuz bu DC ve işte Fest'lerin olduğu ticket'ları. Hepsini tamamlayıp atacağım. Bakın onu şurada göstereyim. Bunlar hep DB attırmak için iyi hamleler Club'dan. Ama ben atmayacağım. Atmak istemiyorum. Bakın 5 tane birikmiş. 2 tane daha olacak. İlk 3 adım atmıştım. Sonrasında hepsini bir atıp bir video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi bakalım. O Danimarkalıları yine getirmişler. Adımlı. Üçüncü adımda bir SSR garanti, dördüncü adımda %30 ihtimalle miydi? Toga ile Igawa iyi aslında. Aslında DB de atılır bunlara ama yani bu kadar bunları verdiklerine göre bayağı bir şeyler gelecek. Meta yine değişecek herhalde arkadaşlar. Meta'yı değiştirecekler yine. Önce şu Igawa'nın kardeşine bakalım. Urawa takımda 1110 stamina, kayması 8700, blok 7600, intercept 7100'lerde ve speed 7200'lerde. High ball very good, low ball normal, defans ve mavi olarak geliyor arkadaşlar. Agility type. 5 veya daha fazla agility type Japon oyuncu olursa tüm takıma %20 buff veriyor. Insight Master'ı var %30. Matchup'larda bilirseniz statlar artıyor. S kayma, S blok, A pas kesme ve A çalımı var. Bond kısmında 3 veya daha fazla yeşil oyuncu bulundurursanız %1,5 arttırıyor. Japon'dan Japon fark etmiyor. Kulüp oyuncusu bulundurursanız 3 veya daha fazla yine %1,5 arttırıyor. Kendisi High Flying Shot Killer, statları %50 artıyor. Aynı zamanda da Low Flying Shot Killer, ceza sahası içinde yani gelen toplarda her türlü alırsınız. Ve %50 daha kısa sürede kendine geliyor. İstediği drill de bu şekilde bayağı iyi geliyor Igawa. Aslında benim takıma da iyi olur ha.
<laughs> Ama şey bu işte. Paid'de adımlı normalde çıkarabilirseniz şansınıza. Şuraya bakalım. Önce Soda'ya bakalım. Defans tabii ki yeşil geliyor. Skill type 1101 stamina Osaka takımından. 7100 kayma, 7900 blok, 7700 intercept'i var. High ball ve low ball normal. 5 veya daha fazla yeşil kulüp oyuncusu bulundurursanız tüm takımı %20 bufflıyor. Penaltı area master ceza sahası içinde statları %40 artıyor. S pas kesme, S kayma ve A çalımı var. Bond kısmında 3 veya daha fazla kulüp oyuncusu bulundurursanız %2,5. Aynı zamanda rakip forvetlerden de %3 düşürüyor. Vital Area Master, daha önceki videomda Vital Area neresi göstermiştim. Ceza sahasıyla orta saha arasındaki bölge diyebilirim. Ama önceki videoda göstermiştim yerini, oradan bakabilirsiniz. Matsuyama çıktığında. Statları %20 artıyor Vital Area'da. Auto Intercept var %80 ihtimalle. Çok iyi geliyor oyuncular ya. %50 daha kısa sürede kendine geliyor. İstediği drill bu. Gayet iyi arkadaşlar. Bayağı iyi, sağlam geliyor yani. Sorimachi'ye bakalım. Mavi olarak Kobe takımında 1083 stamina, 9122 şut gücü ama power'ı düşük. Kayması 8049, pas kesme 8270, yani defansif anlamda da iyi. High ball normal, low ball good arkadaşlar. 5 veya daha fazla mavi kulüp oyuncusu bulundurursanız %20 buff veriyor takıma. S pas kesme, S şut ve A kayması var. Penaltı area master ceza sahası içinde statları %20 artıyor. Ya bunlar bayağı iyi geliyor ya. 3 veya daha fazla yeşil oyuncu bulundurursanız tüm statlar %2,5 artıyor. Auto intercept var. %100 ihtimal rakipten matchup'larda rakibin atak statlarını %25 düşürüyor ve kırmızı oyunculara karşı statları %5 artıyor. Arkadaşlar istediği drill de bu. Ya bunlar ne yapmış böyle ya? J League oyuncularını. Fontları, pasifleri falan çok iyi. Izawa'ya geldik. Yokohama takımından 1048 stamina, 7546 pas, 7164 teknik, 7840 intercept var. Orta saha ve defansif orta saha olarak oynatabilirsiniz. 5 veya daha fazla yeşil Japon oyuncu bulundurursanız %20 takıma buff veriyor. Orta saha kısmında mid area, orta alanda %20 statlar artıyor. S pası, S pas kesmesi, A çalımı var. Bond kısmında 3 veya daha fazla yeşil Japon oyuncu bulundurursanız %1,5.
3 veya daha fazla yeşil Japon oyuncu bulundurursanız %15 ihtimalle aynı zamanda auto intercept yapıyor takımınız. Kendisinin de %80 ihtimalle auto intercept'i var ve kalkanı <laughs> var %5. İstediği drill bu. Japon ligi oyuncularını uçurmuşlar. Yani resmen DB atın diyorlar ama yılbaşında ne gelecek ki bunlar bu kadar harcatmaya çalışıyor ya. Ve Osaka J takımından yine Teppei Kisugi 1040 stamina ile geliyor. 9068 şut, power 6918. Sorimachi'ye göre power'ı daha yüksek. Diğer özellikleri normal. High ball, low ball normal zaten. Forvet ve kırmızı geliyor. 5 veya daha fazla kırmızı Japon oyuncu bulundurursanız %20 buff veriyor. Indomitable pasifi var. Matchup'larda kaybettikten sonra tekrar Kisugi'ye atarsanız statları %20 artıyor. S şutu, S çalımı, A pas kesmesi ve A pası var. Bond kısmında 3 veya daha fazla mavi oyuncu bulundurursanız tüm statlar %2,5 artıyor. Matchup'larda %10 iki kere matchup, mesela iki kereden fazla olmuyor. İki kere matchup'ta kazandınız. Her birinde %10 statları artıyor arkadaşlar. Ve yeşil oyunculara karşı statları %5 artıyor. Skill Killer. İstediği drill bu. Arkadaşlar yani baya baya iyi yapmışlar. Düşündüğümden çok daha iyi yapmışlar. Meta değişiyor resmen, söyleyeyim ben size. 12 paid'im var. Aslında bu paid'lerden şu şeye atabilirim ya. Neyse, daha günü var. Igawa için deneyeceğim. Yani paid'den çıkmaz büyük ihtimalle, olanları bir atarım herhalde Igawa için. Evet, oyuncu analizleri bu şekilde. Gerçekten bayağı bir şeyle geldiler yine bu hafta. Yılbaşına doğru büyük bir ivmeyle devam ediyorlar. Bakalım yılbaşında neler gelecek. Gerçekten DB atmak için bayağı zorluyorlar insanı. Bakalım göreceğiz. Bir yere daha bakmak istiyorum. Bir arkadaş screenshot göndermişti. 30-30-60 DB alabileceğimiz bir event mi vardı? Bir şey mi vardı? Eğer ben bulamazsam siz biliyorsanız yorumlarda yazarsınız. Bu şey kısmı zaten. Bu da raid kısmı. Yok, burada değil. Acaba o arkadaşlar daha önce eski eventlerden yapmadıkları mı var bilmiyorum. Kulüpten göndermişlerdi. Şu eventlere bir daha bakayım. Ya da benim daha önce aldığım şeylerdir ya onlar.
Daha önce aldığım olabilir. Çünkü yeni gelenlerde yok herhalde, değil mi? Var mı? Burada yok. Bu zaten senaryo. Belki senaryonun en uç kısmında olabilir. J-Lig'de de günlük gelecek zaten. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Japon Ligi oyuncularının ikinci partını analizini yapmış olduk. Oyun Eserim kanalında Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.